Beni İcir aşiretinin ileri gelenler, ileri gelenlerinden ve Şanlıurfa bağımsız, Eyyübiye bağımsız milletvekili adayı olan Doğan Çakırbey. Şu an hükümetin çalışmalarını nasıl görüyorsunuz? Ee, açıklamalarınızı alabilir miyim?
Şu anda ilk önce Faruk Çelik'e çok çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalar çok güzeldir, iyidir. Daha sonra Şanlıurfa Büyük Belediye Baş, evet, Büyük Belediye Şehir Başkanımıza teşekkür ediyoruz çalışmalarından dolayı.
Büyükşehir.
Çok güzel çalışıyorlar. Bir de Eyyübiye e, Mehmet Ekinci e, Belediye Başkanımıza, ona da teşekkür ediyoruz. Çalışmaları çok güzeldir. Yalnız bir e, şu anda e, bu imar alanı sorunlarımız, evet.
Tarım alanlarının, evet.
Şu anda bizim tarla, e, tarım alanları olanlar imar alanı açıyorlar.
Tarım alanları. Evet.
Onlar kesinlikle bir yanlıştır. Yalnız bizim imar alanı olanların yerimiz vardır. Dağ kesimiz, dağ taraflarımız, dağ eteklerimiz orası çok uygundur, güzeldir. Tarım alanı değildir. Ee, şu anda bizim köylerin içinde bir bakın, e, hepsinde hemen hemen betonlaşma yapılmış.
Artık bu köylerimiz bitti Doğan Bey. Artık mahalle oldu büyük şehir olmasıyla beraber. Yani diyorsunuz e, imar alanlarımız e, dağ tarafına, dağ eteklerinde e, imara açılması lazım.
Evet.
E, tarım alanlarımızın imara açılmaması lazım.
Evet.
Bu e, zarar veriyor değil mi çiftçilere?
Zarar veriyor çiftçilere, çok çok zarar veriyor. Bir de çok yani zararını görüyoruz. Şu anda yani bizim e, tarlalarımız olan yerlerde hemen hemen çoğu betonlaşmış olmuş. Yani onun ol, olmuştur.
Evet. Yani devletimiz baraj yapmış Şanlıurfa'mıza.
Evet.
Sulama kanalları getirmiştir.
Evet. Trilyonlarca, katrilyonlarca baraj yapmıştır. Su getirmiştir. Ee, ne için? Bu tarım araziler için.
Evet.
Şu anda tar tarım arazilerimiz şu anda imar alanındadır. İmar alanında yapılıyor. Ama bu yanlıştır.
Yani bir katliamdır.
Bir katliamdır. Şu anda bizim dağ taraflarımız, dağ kesimlerimiz şu anda yani orası boştur.
Evet.
Tarıma uygun değildir zaten. Orası imara açılsa çok uygundur, çok güzeldir.
Peki, çok teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.